Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biraz huysuzuz, uykudan kalktık.
Evet. Canım oğlum benim. Heh.
Üç gündür de aşı yüzünden banyo yapamıyor minnoşum. Bugün inşallah yapacak.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz şu an niye hazırlandık? Çünkü birazdan koltuklarımız gelecek.
Aynen öyle.
Çok heyecanlıyız. Sonucunu hiç görmedik. Yani fotoğraf bile atmadılar. Sürpriz olacak şu an bize.
Aynen sürpriz olacak.
Evet, yani gelsinler inşallah kuracaklar. Size son halinde göstermek istiyorum.
Heyecanla bekliyoruz.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Zaten balımla badem biraz böyle bir afalladılar. Sürekli salona gidiyorlar, bir bakıyorlar boş. Ee, ve artık inşallah koltuk olacak. Orada güzel güzel yatabilirler.
Evet.
Tamam. Kapat.
Oh.
Evet, Eymen Buğra'yı ağlarken de gördünüz.
Oy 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 gel gel babacığım gel. Tamam. Oh babasının gülü.
Evet, ben videoyu kapatayım. Eymen Buğra'yla ilgileneyim. Koltuk geldiğinde tekrar görüşürüz.
Evet. Araç girdi şimdi siteye. Hemen inşallah eve doğru çıkaracağız. Hadi bakalım, heyecan dorukta. Arkadaşlar koltuklar geldi ama bir tanesi bizim asansörlere sığıyor ama diğeri sığmıyor. Onu da yangın merdiveninden çıkaralım dediler ama bu iki kapı olduğu için bir türlü geçiremiyorlar. Ee, bizim yangın merdivenleri şu şekilde. Hani buralar iyi geniş ama buraları çift kapılı yaptıkları için bir de hem bu tarafa yapmışlar hem öbür tarafa aynısını yapmışlar. Yani bu ikisi yerine tek yangın merdiveni büyük yapsalar belki eşyalar taşınacak. Hatta taşınırken de biz bu zorluğu çektik. Sırf bunun için binanın dışına e, modüler asansör çağırdık. Buradan da sığdıramadıkları için şimdi yine e, dışarıdan yani bir koltuk için asansör çağırıyorlar. Abiler de dışarıda. E, o asansör geldikten sonra İnşallah taşıyacağız. Hadi bakalım. Badem, balım. Hani yeni keyif koltuğunuz geliyor sizin. <laughs> Canlarım benim. Evet, asansör geldi. Şöyle koltuğumuz da burada. İki parça L koltuk. Bakalım. Heyecanla bekliyoruz.
Canlar ve yeni koltuğumuz geldi.
Vay!
<laughs>
Çok güzel ya.
Evet arkadaşlar, tam beklediğim modelde geldi. Ee, şöyle yakından kumaşını göstereyim. Bu şekilde bir kumaş seçtik arkadaşlar.
Aynen.
Birçok kişi çok kullanışlı olmadığını söyledi. Lekeler de olsun ya da tiftiklenebiliyor ya da kedilerin tırnağı geçerse kötü olabiliyor dedi. Ama ben yani ikimiz de çok beğendiğimiz için
Vallahi en çok ben beğendim bunu zaten. Yani bir şey olursa en kötü ileride birkaç sene sonra değiştiririz.
evet.
Bir şey yok ki.
Evet. Ya ben şimdi hep kadifeleri kullandım. Gerçekten kadifelerden de çok memnunum. Görüntüleri de çok güzel. Ama bunu da bir denemek istedim. Hani dediğimiz gibi en kötü yani gerçekten hani olacak gibi olmazsa sadece kaplatırız.
Evet, bu tabloyu da buraya astık. Şöyle genel olarak bir bakın.
Evet. Hatta şuradan göstereyim, belki daha şey olur.
Bu şekilde.
Bu süngerler su, e, biraz sert, yani oturduğumuz yerler.
Evet.
Bunlar da yumuşak, tam benim sevdiğim gibi böyle.
Aynen ya, bunu aslında Burak yüzünden böyle buraları yumuşak seçtik arkadaşlar.
Evet.
Ben aslında daha sert istiyordum. O zaman böyle çökme falan olmuyor. Ama Burak dedi yumuşak olsun. <laughs>
<laughs> Gel otur sultanım, gel.
Çünkü böyle hani bir koltukta aradığımız şey rahatlık. Biz de hani böyle yumuşak olunca tabii haliyle daha rahat oluyorsunuz. Böyle bildiğiniz, Allah aşkına yaptığın hareketleri göstersene ondan önce.
İyi.
Böyle sarılıyordun, ediyordun.
Ha, ya mesela ben şimdi bunu yatacağım böyle. Böyle. Çok rahat ama ya. Vallahi. Gel otursana sen de sultanım.
Evet, oturayım.
Gel otur sen de bir test et şöyle. Ha.
Çok güzel. E ben zaten test ettim.
Değil mi?
Ya gelmesiyle sırt bölümü gerçekten çok güzel.
<laughs> Evet.
Sadece hani sizin dediğiniz gibi ileride böyle bir çökme yapabilir. Ama eğer ki hani tekrar dediğim gibi eğer ki çok böyle gözüme hoş hitap etmezse, eğer ki dersem ki daha şey olsun, sert minderlere geçeriz.
Aynen.
Bunlar gibi hani şekli bozulmayan sertler olur.
Evet.
E, kirlentlerle bir türlü yapılır.
Yok, gerçekten Dilmen Home'a çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet, gerçekten.
Çok güzel hazırlamışlar. Ee, biz yine linklerini açıklama kısmını da bırakacağız. Hatta biliyorsunuz biz masa ve sandalye de yaptırmayı düşünüyoruz veya masayı yaptırabiliriz falan. Hatta Batıkent'te de şubeleri vardı değil mi? Ee, oraya da bir gidelim bakalım.
Evet, Batıkent'te de var.
Belki farklı çeşitler görürüz. Ona göre seçeriz Allah'ın izniyle.
Aynen. Yani arkadaşlar koltuğu böyle seçmemizin nedeni istediğimiz gibi sonrasında üstünde oynayabiliriz arkadaşlar.
Evet.
Hem ben böyle mesela şu minderler bizim L koltuk, L koltuk diyorum. Mavi koltukta da böyleydi. Yani şu alt minderler hiçbir zaman kötü bulmadık.
Evet.
Temizliği kolay geldi. Hatta çıkarıp makineye atabiliyorsunuz. Ama mesela bunlar da dediğimiz gibi şimdilik yumuşak, sonrasında belki serte de geçebiliriz. Yani bizim hani tamamen bize kalmış olan bir şey.
Aynen. Tabii canım. Keyfimize göre.
Aynen böyle denemek istedik çünkü hani e, kullandığımız koltuklar hep güzeldi ama çok hani rahat değillerdi ve biz şu an rahat olsun <laughs> istiyoruz.
Evet. Aynen öyle. Gençler yani ben çok beğendim gerçekten.
Evet.
Allah, aşkım yani bu yeni evde de bence süper duracak. Hani ben düşünüyorum, o modernliği düşünüyorum.
Evet, şu tabloyla.
O masayı falan, sandalyeleri düşünüyorum. Çok güzel duracak. Ve çok vakit geçireceğim.
Evet. <laughs> Bu arada arkadaşlar şu an böyle çok e, sade durduğuna bakmayın.
<laughs>
Bunun önüne işte sehpası gelecek, ağaç sehpası.
Evet. Ayakları da bak gördüğünüz gibi zaten şey ahşap.
Evet, yani şöyle yakından göstereyim size arkadaşlar.
O tarafta.
Şöyle ahşap seçtik. Ee, bütün
Bıdıklar altına girmesin diye de alçak yaptırdık.
Evet, mesela ona da çok değinen vardı.
<laughs>
Beyza altları güzel süpürülebilsin ama e, bizim yeni evde inşallah salon çok büyük olacağı için bunu böyle çekme olayı daha rahat. Biz e, kediler aşağı girmesin istedik.
Aynen, problem yok.
Yani aslında şu anki bütün koltuk, koltuklarda tecrübe ettiğimizi bu koltukta yapmadık.
Aynen.
Ve biraz böyle rahatlığa önem verdik. Ee, inşallah böyle de kullanacağız.
Evet. Aynen. Hatta e, gençler bir de geçen hani biz şeye gitmiştik ya Dilmen Home'a.
Hadi bakalım.
Bayağı bir arayan sorun olmuş Almanya'dan, yurt dışından. Ee, şey yaptılar. Almanya'ya nakliyeyi çok uygun fiyata getiriyorlarmış. Haberiniz olsun. Yurt dışından sonra, ha, diğer ülkeleri bilmiyorum ama özellikle Almanya dediler. Oradan çok talep olduğu için e, kargoyu bayağı uyguna getiriyorlarmış. Hepsini toplu olarak götürünce. Eğer e, isterseniz o konuda da görüşebilirsiniz yani.
Aynen öyle arkadaşlar.
Aynen.
Evet.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederiz. Valla gerçekten çok sevindim ya.
Aynen öyle.
Çok sevdim yani.
Vallahi. Vallahi ben yatacağım, uyuyacağım biraz Sultan.
<laughs> Şuna bak ya.
En sevdiğim şey.
Bir de var ya burada bayağı bir hani mesela şu minderleri kaldırsan bildiğin yatak ya.
Tabii canım, bak burada bir kişi rahat yatar. Orada da bir kişi rahat yatar.
Evet. Yayla gibi valla.
Mis, mis gibi koltuk işte.
Yani şöyle bakın.
Ama şimdi şeyi hayal ediyorum sultanım. Balkondaki bizim masayı buraya sehpa yapacağız işte. Tam ortaya.
Hı.
O tahta masa almayı düşünüyoruz bir de. Onların böyle ha, uyumu falan çok güzel olacak.
Aksesuarlar. Ben bir de şey seviyorum. Mesela şöyle sade koltuklarda üstüne şu battaniyeler, üstüne farklı yastıklar.
<clears throat> Farklı renkli değil mi böyle yastıklar?
Aynen.
Aynen.
İnşallah öyle de kullanacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hayırlı olsun Beyza Hanım.
Hayırlı olsun.
<laughs>
Ve ertesi günden herkese selamlar arkadaşlar. Evet, dün oğlumuz sünnet olduğu için ve aynı zamanda sabahtan koltuklar geldiği için hepsini birbirine karıştırmak istemedik. O yüzden koltukların videosunu videonun başına koyduk arkadaşlar. Eymen Buğra'nın sünnet videosunu da tekli olarak çekmek istedik. Hani böyle tekli olarak sadece sünnet anısı olsun diye. Ben şimdi yani kahvaltı yaptık, toparladık. Burak da biraz böyle nezle olmuş arkadaşlar. Ihlamur falan kaynattım kendisine. Böyle e, hemencecik havalar soğusun, burnu hemen tıkanır. Allah'tan öyle acayip bir şey yok. Sadece burnu biraz tıkalı. Ihlamur kaynattım limonla birlikte. Akşama da tarhana yaparım. Hiçbir şeyciği kalmaz inşallah. Şöyle Eymen Buğra'nın bütün biberonlarını bir dezenfekt yaptım. Kullanmış olsun olmasın <laughs> hepsini birden yaptım bir. Bazen böyle bana geliyorlar, hepsini birden yapıyorum. Ondan sonra şöyle tavuk çıkardım arkadaşlar. Burak akşama şu tavuklu makarna yapıyordum ya. Çok beğendiğini söyledi. Yine yap dedi. Yine yapacağım inşallah. Bir de şöyle hem lavabomu açtım. Biliyorsunuz ben bunu hatta son birkaç gün kalmıştı doğumuma. Yine yapmıştım. Lavabomu bir güzel açtım. Karbonatla, sirkeyle ve kaynar suyla. Aynı şekilde e, makinemi de temizledim arkadaşlar. E, biraz böyle koku geliyor gibiydi. Şimdi tertemiz oldu. Hemen size Eymen Buğra'yı da göstereyim.
Evet, ve benim minicik paşam burada. Geçen gelen takımı giydirdim. Şöyle bu şekilde uyuyor şu anda kendisi. Bu arada e, sünnet sonrasını çok merak edenler var. Kendisinde küçük bebeği olup sünnet ettirmek isteyip korkanlar var. Gerçekten korkulacak bir şey yok. Ben mesela e, Instagram'dan çok yazı geldi. İşte bütün gece huysuz olacak işte falan filan. Hiç öyle olmadı. Soluksuz uyudu. Gerçekten ben bile şaşırdım. Çok güzel uyudu.
Ve, e, evet yani çok normal, yani kimisi dedi işte kesin uyuştuğu için falan ama uyuşması zaten doktordan çıktıktan sonra geçmişti arkadaşlar. Sadece ilk lavabosunu yaparken biraz ağlayabiliyorlar. Orada da zaten Kur'an-ı Kerim açtık, hemen sustu. Gece de rahattı, şu anda rahat. Yani böyle bilmiyorum, iyi geçiyor. Bu arada e, eğer ki sizin doktorunuz sonrasında öyle bir şey vermiyorsa size küçük bir önerim vereyim. Bizim doktor verdi, söyledi de. Böyle e, plastik, plastik diyorum ama karton bardaklar var. Onu böyle ağzını bayağı bir kesin. Şöyle olsun, iki ağzı açık olsun. Onu yerleştirebilirsiniz. Böylelikle yapışma olmaz ve daha iyi olur bebek için. Yani biz öyle yapıyoruz şu anlık. Bu şekilde iyi geçiyor yani bayağı bir. Damlalarını, kremlerini kullanıyoruz. Hiçbir şekilde bir sorun yok arkadaşlar. Evet yani iyi ki erkenden <laughs> yaptırmışız. Hiç korktuğum gibi de olmadı. Bu şekilde. Miniğim şu an uyuyor. Ben de kendime şöyle güzel bir yeşil çay yapacağım. Yanına da bisküvi çıkaracağım. Biraz anne saati yapacağım. Burak da biraz uzandı. Ee, birazcık uyuyacak. Hem kendine gelir. Zaten şu aralar çok yoruldu. Oradan oraya koştur bir yandan işten dolayı, bir yandan işte Eymen Buğra'nın sünnetidir, odur budur derken bayağı bir yoruldu kendisi de. Evet, hadi bakalım.
Ve hazırladım arkadaşlar. Şimdi şöyle birazcık anne saati yapacağım. Biraz böyle keyif yapacağım. Hem telefondan belki biraz dizi izlerim. Miniğim de zaten uyuyor. Ay, iç çekişini yerim senin. Evet, hadi bakalım. Bana iyi keyifler.
Evet, keyfimi yaptım arkadaşlar. Her an Eymen Buğra uyanabilir gibi hissediyorum. Neyse, ben şöyle bardağını hazırladım. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Yani bu kapağı olarak. Siz karton bardak da kullanabilirsiniz. Ben şimdi doktorun verdiği bardakları kullanıyorum. Eğer ki biterse normal karton bardağa geçerim. Böyle kesin. Yani böyle ucundan değil de bayağı biraz kesin. Sadece birazcık böyle büyük olsun. Bu şekilde kullanıyorsunuz inşallah. Böyle de göstermiş oldum. Hem e, yani sünnet ettireceklere de gerçekten fikir olsun. Çünkü çok yardımcı oluyor. Bebeği böylelikle rahatsız da etmiyor hiçbir şekilde. Bezde böyle yapışmıyor. Evet. Evet, şimdi akşam yemeği hazırlıklarına başlıyorum arkadaşlar. Zaten söylemiştim. Tarhana çorbası yapacağım. O hızlı olduğu için onu sonra yapacağım. Ve e, tavuklu, kremalı, sebzeli makarna yapacağım. Bir kere onun tarifini vermiştim. Gerçekten müthiş olmuştu. Burak'ın da canı çekince dedim tamam yapayım, zaten böyle canım makarna çekiyordu. Şimdi malzemelerimi hazırladım. Burada biraz tavuk var. Tavuk keseceğim. Sonra yeşil biber, kırmızı biber. Böyle biraz uzunlamasına keseceğim arkadaşlar. Bir de şöyle havuçlarım var. Böyle yumuşacık olmuşlar. Yani bu ne böyle? E dedim ki en azından bunları da biraz değerlendireyim. <laughs> Kötü olacaklar yoksa. Bunları da böyle ince uzun doğrayacağım. Evet, malzemelerim bunlar. Krema falan da gelecek. Birazcık da makarnanın suyundan lezzet açısından koyacağım. Böylelikle akşam yemeğini hazırlamış olacağım inşallah. Hadi fazla lafı uzatmayayım. Ekstradan tarifi tekrar vermeyeceğim. Çünkü dediğim gibi vermiştim. Hemencecik akşam yemeğimi hazırlayayım.
Ve akşam yemeğimiz hazır arkadaşlar. Böyle bayağı bir, yani bir paket makarna yaptım arkadaşlar. E, çünkü bugün yiyeceğimiz için yarına da kalsın istedim. Yarın ekstradan akşam yemeği derdim olmasın diye böyle <laughs> bayağı bir çok yaptım. Şöyle tarhana yaptım. Şimdi Burak kaselere koydu. Böyle sarımsaklı, o acı acı e, bir güzel iyi gider arkadaşlar. Hem boğazlarımıza iyi gelir.
Oh.
Evet, böylelikle hasta, yani nezle şu an Burak. Hiç hasta olmaz, direkt geçer inşallah.
Hadi inşallah.
Hadi bakalım, bize şimdi afiyet olsun. Evet, yemeğimizi yedik. Şöyle mutfağı da tertemiz yaptım. Çaydanlığın bu arada başı makinede. Şu diğerlerini de e, soğusunlar, buzdolabına koyacağım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da artık burada sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.